Taze biber de toplayıverdim. Oh, getir abla.
Ha. Ee damat, iznin bitiveriyor ha. Nasıl da geçti?
Ya anne vallahi sayılı günler öyle geçip gidiyor vallahi.
Keşke acık daha izin alıvereydim be oğlum.
Nasıl alayım anne? Vallahi dairede işte dağ gibi birikmiştir. E bir de Konya'da amcamın oğlunun düğünü var. Hmm. Oraya gideceğim. İki gün kaldı. Onu da oraya kullanacağım yani.
Sen bakma oğlum anana. Kendi işine bak. Hayırlı işler.
<laughs> Sağ ol baba. Vallahi tek bir şey üzülüyorum. Şu senin dalın böyle kaldı ya orada. Kırdık mı ne yaptık onu ya?
O Cemal'in de var ya alacağı olsun. Bir yaralı barınağı işemedi.
İşesi iyi. Komple ağzımıza.
Çömçürdü deyivereceğim. Yalan mı hala?
Hmm.
Yemek yiyoruz ya. Ben kaçayım. Dairede işleri beklemesin. Hadi.
Hadi.
Afiyet olsun. Akşama görüşürüz.
Hayırlı işler.
Hadi bakalım. Gelen yemeğin hadi.
Yok yok.
Pardon, pardon.
Buyurun buyurun.
Bir şey soracaktım.
Tabii.
Ee, Muğla minibüsleri nereden kalkıyor acaba?
Muğla minibüsleri buradan kalkıyor.
Buradan? Nasıl yani, tam buradan mı kalkıyor?
Yani ben de Muğla'ya gidiyorum. Eğer yanlış anlamazsanız oraya kadar götüreyim anlamında dedim yani.
Ay çok iyi olur şekerim. O kadar sıcak ki. Çok teşekkür ederim.
O zaman buyurun ben hemen şey yapayım.
Biliyorum.
Ben açarım ya şey yapma. Buyurun. Ayağı çekin.
Niye bastınız şimdi kornaya?
Ya kedi vardı herhalde ne bileyim. Görmedin mi sen?
Kedi mi?
Ee.
<laughs> Yok, fark etmedim.
Nasıl korna hoşunuza gitti mi?
Evet evet, çok orijinalmiş.
Teşekkür ederim sağ ol. <laughs> O zaman bir tane daha basarım. Ulan vallahi gaza geldim ya.
Müzik de güzelmiş, fıkır fıkır.
Vallahi biz Konyalılar neşeli insanlarızdır. Neşemize düşkünüzdür yani.
Ben de öyle bayılırım neşeye.
Vallahi neşeye bayılıyorsan bana takılacaksın. Vallahi köydeki en neşeli adam benimdir yani. Hani ya da benim elli gram pırasam, pırasam, üç mum yaksam Konyalı arasam.
Geldik mi?
Buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederim canım.
Ne demek canım? Aha bak. Bütün bankalar burada. Bak sizin banka da orada. Köşede.
Ha tamam, gördüm gördüm tamam. Çok zahmet oldu. Çok teşekkür ederim canım.
Ne demek canım?
<laughs> İyi günler.
Tamam, dikkatli geç.
Ha?
Ceylan ya. <laughs> Neler yapıyorum ya. Allah Allah. Bir gün daha izni hak ettik. <laughs> Alo. Ha yok lan yok, gelmiyorum ya. Bir gün daha izin kullanacağım. Oğlum senelik izin var ya lan, oradan düşün bir tane hakkım var oradan. Allah Allah ya. Ya kısım amirine sorduğunuz sorulara bak, muameleye bak. Kapat. Aa, Nihal Hanım? Ya şansa bak yine karşılaştık vallahi ya. Tesadüf.
Evet canım.
Ne yaptın, işlerini hallettin mi canım?
Hallettim hallettim. Bir problem yok.
Güzel. Ya benim de bir gün daha iznim varmış. Yeni haberim oldu. İstersen bir Muğla'da gezdireyim seni vaktin varsa.
Aa iyi olur şekerim.
O zaman Akyaka'ya gidelim şekerim. Burası küçük yer yani, her zaman gezeriz Muğla'yı. Ahya daha iyi, deniz kenarı falan. <laughs> Tamam, yalnız biraz yürüyeceğiz.
Tamam olur.
Araba arka sokakta.
Tamam sorun değil hayatım, yürürüz gel.
Yoracağız. Ana, <laughs> deniz bisikletine binelim mi ya? İster misin?
Aa olur vallahi binelim. Gençliğimden beri binmedim ben, biliyor musun?
Ya, yani en son geçen sene bindim.
<laughs> Ha, sağ ol, çok naziksin canım.
Teşekkür ederim canım. Öyleyimdir, sağ ol.
Pardon, bisikletler ne kadar acaba?
Bir dakika ya, lafım olur bunun lütfen yani. Allah Allah, şurada bir keyif yapacağız yani lütfen. Kaç parası kaç para? Satın almayacağız ki bisikleti. Ver oğlum oradan en pahalısından.
Tamam abi, en iyisini veriyorum.
Tamam, en pahalısını ver. Ayarla bakalım sen onu. Heh. Sen öyle bineceksin değil mi?
Ah, çoraplar da Michael Jackson gibi bayağı tarz olmuş.
Ya Allah ya. Ya altı battı ya şunu. Teşekkür ederim, sağ ol. Bir tutarsan al, batmasın. Beyaz ben giyemem kirlenirse. Şunu tut, alacağım ben.
Ay şuradan tutsam.
Canım tut, bir şey yapmaz. Tertemiz çorap ya. Allah Allah.
Alayım ben onları da. Buyurun.
Ee, ben de çıkarabilir miyim ayakkabılarımı?
Tabii.
Yardım eder misin?
Nasıl ama güzel değil mi?
Evet çok güzel. İyi ki bindik.
Ben de çok mutluyum ya. <laughs> Vallahi. Ala. Ala. Of!
Ne oldu, sıcak mı?
Bende panik atar var ya.
Ne var?
Panik atar var bende.
E gidelim kıyıya hemen.
O kadar para verdik sen gez.
Aa, olur mu canım öyle şey? Ne yapıyorsun? Aa, at. Aa! Ya bilseydim beraber giderdik. Ya ben ne yapayım burada denizin ortasında tek başıma? Dur geliyorum ben de. Sakin ol.
Oh, götür getir soğuk soğuk ya. Sağ ol Valdet. Ya sağ ol.
Lan damat, ne olacak bizim bu kızın halı?
Ne var kızın halinde baba?
Lan daha ne olsun? Bu saatten sonra kimse almaz lan onu köyde.
Vallahi mi öyle mi diyorsun ya?
Öyle diyorum tabii ya. Ben diyorum ki yok mu senin Konya'da bir akraban tanıdığın? He? Buluveren ona bir koca, senin gibi dürüst, namuslu, ailesine düşkün. Gönderiveren buralardan.
Vallahi baba Konya'da bir tane daha benden bulaman ya. Bir tane vardı, o da sana damat oldu ya. <laughs>
Gülme lan. Ben ciddi konuşuyorum. Evlendiremezsek Kamuran'ı adımız çıkacak. Evde kalıverecek kız.
Baba bu kadar kafana takma gözünü seveyim ya. Gideceğim işte bu amcamın oğlunun düğüne Konya'ya. Orada bakarım bizim akrabalardan böyle delikanlı benim bana benzer falan. Yapma gözünü seveyim ya.
Tamam lan. O iş sende.
He.
Hadi bakalım göster kendine.
Hadi vur ya. Vallahi Allah takılıyorum bunlara. Adam aç ya. Karpuz baba. Hiçbiri yatmıyor mu ne? Gönderdi.
Bugün deniz bisikletine binerken ürktüm diye kusura kalmadın inşallah. Yarın müsaitseniz aynı plajdan sizi denize girmeye <laughs> davet ediyorum.
Lan.
Tamam şekerim. Ben zaten yarın plaja inmeyi düşünüyordum. Gelirsen görüşürüz. Anam anam. Anam kız, kız ayarladık ya. Kız vallahi. Hey hey. Hani ya da benim elli gram pırasam, pırasam, bir mum yaksam Konyalı mı arasam, oy oy.
Bünyamin!
Oy. Nurten!
Ne yapıp durun lan sen böyle?
Kız geç şuraya, geç karşıma.
Ne konuşuyorsun lan sen babamla böyle oynayıp durun?
Kız bağırttırma beni. Babamın kolu biraz hareket etti. Mutlu oldum. Ne var Nurten ya? Allah Allah. Bir de Allah bozmasın çok iyiyiz. Kız geç şuraya karşıma. <laughs> Acayip mutluyum ya. Geç karşıma biraz öyle.
Tamam.
Hani ya da benim elli gram şeker. Vallahi avazım çıkar ha, bağırırım ha.
Tamam, tamam, tamam hadi.
Kafam güzel azıcık. Hadi idare et Nurten ya.
Tamam, tamam, tamam hadi, hadi.
Hani ya da benim elli gram şekerim, şekerim. Sen sarhoş ol ben kahrını çekerim. Oy oy Nurten'im yürü, yürü de yavrum yürü. Fistanı sürü. Hey hey. Hani ya da benim elli gram pastırmam. Ha, ha, alo. Çok hastayım ya. Ha. Yok yok gelemeyeceğim. Bugün de gelemeyeceğim. Ya dünden kötüyüm. Ha, yok ha, hareket edecek halim yok ya. Bak sesimden anlaşılıyor zaten. Ha hadi. Yıllık izinden kullansınlar ya. Bak sesim iyice gitti. Ha. Hadi kapatıyorum. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol, eksik olma, sağ ol. Tamam ya Rabbim ya. Ha vallahi da Konyaspor abisi. Ne işi var ya? Alayım ben bunu.
Yalnız bu Muğla Spor avlusu beyefendi.
Muğla mı? Ya yeşil beyaz değil mi bunlar? Aynı işte renklerin kardeşliği. Ver bakayım onu.
Peki vereyim. Buyurun bir bakın.
Ver bakayım. Vallahi da bu kaç kişilik ya bu havlu?
Tek kişilik beyefendi.
Nasıl tek kişilik bu ya? Benden büyük vallahi. Kaç zamandır burada bu? Bayağıdır duruyordur bu. Bayağı tozlanmıştır bu. Al bakayım şuna. Poşet ver bakalım bana. İyi iyi. Bura güzelmiş ya. Hilal Hanım.
Ah, merhaba.
Ya herkes cıbıl olduğundan bulamadım sizi de şimdi buldum ya. Nasılsınız?
İyi, sağ ol canım, sen?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Allah kahretsin ya.
Ay.
Oğlum nasıl şezlong bu? Böyle şezlong mu olur ya? Azıcık sağlamlarından getirin oyun ya.
Şşt, şşt, sakin.
Ya pardon.
Tamam tamam, sakin, sorun değil.
Peki canım.
Canım ama sen güneşte kaldın bak öyle yanarsın.
Aşk olsun ya, Allah Allah. Konyalıyım ben, ova çocuğuyum. Böyle kolay kolay güneş benim tenimi yakmaz. Özel ten.
Olsun olsun. Sen yine de tedbirini al. Bak elli faktör bunu sür.
Lütfen, krem mi bu?
Krem.
Ya krem delikanlı adam bozar ya lütfen. Ben bunları sürmemiş bir yerim. Al. Sen beni düşünme lütfen. <laughs> Allah.
E, iyi. Sen bilirsin ama bak yanacaksın.
Olsun.
Bugün hava çok güzel esiyor.
Evet. Bayağı güneşli ya hava. Acayip güneş var. Allah'ım yarabbim ya. Ne? Ya varmış o da. Allah'ım yarabbim.
Ay çok şeker. <laughs> Çok güzel gözlüğün. Güle güle kullan.
Teşekkürler canım, sağ ol.
Pek yakışmış. Aynalı aynalı.
Yani ben kendimi gördüğüm bildiğim için başkaları da bakıp kendini görsün bilsin diye aynalı tercih ederim hep.
Ha. Hmm, öyle mi? Bak bakayım bana.
Vallahi Nihal hep sağa bakıyorum zaten. Aynalı gözlük falan deyince vallahi canım ayran çekti ya. İçer miyiz birer ayran?
İçeriz.
Oğlum iki tane ayran getir. Buz da at içine. Buzu çok at. Ya her yan yabancı ya. Hi. How are you? I'm fine. And you, thank you. <laughs> İngilizcem çok iyidir benim.
Evet evet belli. Harabi falan. <laughs> Pratik yapıyorsun.
Biliyorum yani. Teşekkür. Sen kremlendin mi?
Sürdüm ben çoktan. Hadi gel, su çok güzel.
Ya çivi gibi ben girmesem.
Sen güneşte çok sıcakladın ondandır hadi.
Allah'ım ya Rabbim ya. Nereden girdi getirdik buralara?
Gel gel girince alışırsın. O kadar soğuk değil.
Ya niye? Ben girmeyeyim vallahi dondum ben, öleceğim ya.
Ya abartma.
Ya Nihal ben çıksam ben bayağı üşüdüm ya.
Gerçekten mi?
Yok vallahi dayanamayacağım.
Tamam.
Tamam.
Ulan kargo
Ha, hoş kız ya. Çok hoş kız. Biraz puan kaybettik ama telafi etmek lazım bunlar ya. Aha. Bünyamin aklınla bin yaşa Bünyamin. Oo. Tatlı kızlar, güzel kızlar ne yapıyorsunuz? Oyun mu oynuyorsunuz? Aferin. Şu küreği ver bakayım bir.
Hayır.
Kız vereceğim geri.
Hayır.
Kız bırak iki dakika küreği, ne olacak? Kürek bu ya.
Hayır.
Allah Allah ya, vallahi yıkarım kalenizi ha. Ya beni bağırtırıyorsun bu kadar yerde, al. Yıktım işte. Kız. Gıcık.
Aa, nereye gitti? Denizde de yok. Ay şapkam da uçmuş yere.
Sürpriz! Anam! Ya dalıma bastın ya. Allah Allah, şaka yapıyoruz dedik ya. Bir saat.
Ne yapıyorsun orada?
Dalım gitti ya. Ya şaka yapayım dedim.
Ya, aa, sinirim bozuldu.
Niye gülemeyin?
Açmıyor, açmıyor ya.
Vallahi baba, canım çıkıverdi ya benim. Koşamadım arkasından. Abam deparı attıkça attı, attıkça attı. Emme dişçi arkasından koşup durudu.
Aman baba, Kamuran abam bu. Ne zaman açtı ki telefonunu?
O da doğru ya lan. Nurten, bir sen ara bakayım, belki seninkini açar.
Ya baba ben aramayayım. Belki ters teper hindi.
Lan ne ters tepecek? Şimdi ben sana bir ters tepeceğim, göreceksin gününü ha.
Tamam baba, arayıp durun.
Açmıyorum.
Tövbeler olsun, tövbeler olsun ya.
Ben, ben yaparım lütfen.
Ay, çok teşekkür ederim. Harika bir gündü. <laughs> Ya.
Ne oldu ya?
Ama sen bayağı tüp patlamış gibi oldun. Kendini bir görsen korkarsın. Hiç dinlemedin beni.
Ya vallahi bir şey olmaz ya. Ben böyle ilk günlerde böyle kırmızı olurum. Yarın sabah bros olurum, çikolata gibi olurum yani.
Burası olurum diyorsun.
Evet.
Pek öyle görünmüyor ama hadi inşallah.
Öyle öyle.
Ay sen bayağı yanıyorsun. Acımıyor değil mi?
Vallahi bak bastır. Hiç vallahi hiç ben bastırma, hiçbir yerim acımıyor.
Dur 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 tamam.
Vallahi acımıyor ya. Gerçekten yani.
E, iyi bari. İyi olduğuna sevindim.
İyiyim iyiyim. Vallahi kafana takma, bir şeyim yok ya.
Tamam.
Tamam.
Hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Anam derim gitti. Anam cildim bitti ya. Anam vallahi gömlek yapıştı herhalde ya. Anam. Ben ne diyeceğim eve gidip lan? Anam. Yüzüme falan yaktı ya. Nasıl dokundu ya Allah.
Tövbeler olsun ya. Kız, neredeymiş peki?
Hı.
Bir şey dedi mi?
Onu değil miydi? Güvendeyim dedi, beni merak etmeyin dedi.
Ara bakayım bir daha.
Baba aradım, toptan kapatıvermiş telefonunu.
Ben gelsin soracağım ben ona. otuz iki dişini birden söküvereceğim.
Gitme öyle Yusuf'um değil mi? Gitme kızın üstüne. Zaten bilip durun hey heyli.
Lan zaten yeteri kadar madar oluverdi köye. Beni bak. Kimse bilmeyecek kaçtığını. Köyde kimse duymayacak ona göre.
Hayırlı akşamlar.
Aa, ne oldu lan sene böyle?
Sorma Nurten ya. Kazan patladı.
Nasıl kazan patladı lan?
Ya sorma, dairede kazandan çay alıyordum. Canım çekti çay. Kazan güm diye patlayınca böyle haşlandım ya.
E ben yoğurt getiriverin de yoğurt sürüveren bari.
E, diş macunu mu versek ana?
He iyi dedin. İkisini birden karıştırıveren.
Lan hadi çabuk olun çabuk olun. Damadın durum perişan. Gel otur bakayım şöyle.
Vallahi ne yapacaksanız yapın, ben bittim ya.
Kalk kızım kalk, ikimiz hazırlayıveren hadi.
Yandım ya. Dur Nurten yavaş.
Ne oldu, ne oldu?
Her yanım yanıyor ya. Abo.
Ya enişte senin saçında kum mu var?
Elini çek lan.
Aa.
Allah Allah. Ya yanınca şeye doğru koridorda bağırınca yandım diye öbür diğer kısım amiri ben gerçekten alev alev yanıyorum sanmış. O kovayla kumu üstüme çalınca bütün her yerim kum oldu ya. Ondan yani.
E bana bak lan sen bu saate kadar nerede gezdin böyle yanık yanık?
Allah Allah Nurten acil dedim ya.
E acilde bakmadılar mı seni?
Ya baktılar sağ olsunlar sıcak şey soğuk suyla falan tuttular. İyi geldi de o yanık doktoru yokmuş.
Ha? Ha.
E, yarın akşam gelecekmiş. Yarın akşam bir daha gideceğim.
E yarın akşam biz Konya'ya gidip dururuz. Bilin değil mi?
Nurten biliyorum gideriz tamam ya. Vallahi Allah. Yandık şurada ya.
Lan damat. Sana bir şey deyivermiştim. O iş halloldu mu?
Ya baba Allah Allah o iş bitti ya. Lütfen yani.
Yaşa lan.
Benim babam bana bir şey diyecek ben yapmayacağım hemen yani.
Ay aslan damat.
Anam ay!
Lan!
Baba ne yapayım ben yandım ya.
Lan ben sadece ön tarafın yandı zandıydım. Arka tarafında mı yanıverdi?
Baba ön arka komple yandım ya.
Bana bak lan, nasıl oluyor öyle? Hazır sıcak suyu bulmuşken sırtında mı dönüp yıkayıverdin? Kıtıpıyoruz.
Kız nasıl la bu? Sensin kütübüyorsun. Allah Allah, ne yapaydım Nurten? Su hışkırınca kazandan gidip abdest mi alaydım önünde? Allah Allah. Korkudan kaçtım, arkamda hışkırdı su ya.
Nurten, gitme damadımın üstüne. O bir denecik damat o.
Sağ ol baba. İnşallah bir tane daha olacak.
Heh, yettim damat. Yettim gel.
Vallahi. Allah'ım ya. Ya Nurten ağzıma soktun ya. Yandım ya. Yavaş.
Enişte bayağı çökertme kebabına benzedin ha.
Cıvık cıvık hareket etme, çekil git şuradan. Yallı.
Hadi bakalım. Herkes yatsın gari.
Benim kızım bir başına sokaklardayken gidip yatacağım mı?
Kim yine dışarıda, kim sokakta ya?
Kamuran abam.
Hakikat Kamuran nerede ya? Ayıp ya. Evden falan mı kaçtı bu kız?
Yok lan. Dişçi görünce korkup kaçıverdi. Bir yerlerde saklanıveriyordu. Hadi gidin yatın bakalım. Ben damatla acık oturuvereceğim, ondan sonra geleceğim. Hadi bakalım hadi.
İyi madem.
Hadi.
Hadi Allah rahatlık versin.
Hadi Allah rahatlık versin. Yürü hadi.
Sağ olun.
Geçmiş olsun damat.
Hadi yürü yürü.
Sağ ol, sağ ol. Annem sağ ol ya.
Geç Hadi şifa olsun.
Allah razı olsun vallahi. Sağ ol kayınço hadi. Ya baba.
He?
Vallahi bu böyle olmaz ya. Ya bu akrabama gelin gidecek yani Kamuran. Gece vakti sokaklarda falan böyle. Başına yanlış bir iş gelse ben çok mahcup olurum ya.
Lan ne yanlış olacak?
Baba işte en kötülerinden ya, en kötü yanlıştan tövbe bismillah ya. Hayır ne olur paketi hiç ellemeden hop geri gönderirler ya.
Sus! Oha! Olur mu lan öyle şey? Bana bak. Dişçiden korkup kaçtı Kamuran. Bir yerlerde saklanıp duru. Ama hiç kimse bilmiyoruz, sen de kimseye bir şey söyleme he.
Ya tamam bir şey demem ya, vallahi Allah.
Şş, bana bak damat. Ben de seninle şu Konya'daki damadı konuşuverecektim. Nasıl biri lan bu damat?
Damat on numara beş yıldız üstü, çok iyi bir çocuk.
Kefil mi?
Kefilim tabii ya.
Ha.
Hem de yakın akraba. Bağımın eniştesinin kardeşinin amcaoğlunun dayıoğlu.
E bayağı yakınmış lan.
Ya biz Konya'da çok böyle köklü bir aile olduğumuz için şey yani bu aşiret gibiyiz, ondan yakın diyorum yani. Çok böyle mütevazı bir ailenin oğlu, böyle acı bir çocuk yani.
Ha. Ee, hadi bakalım, hadi bakalım. İnşallah, inşallah.
İnşallah babacığım.
Hadi. Görem seni.
Sağ ol, sağ ol babam benim. Çok teşekkür ederim ya vallahi. Ay Nurten kulağımı kaçırdın ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Kaçtı kulağıma ya. Tövbe tövbe ya. Ne yapıyorum ya? Nurten! Nurten!